Bir kız odaya girdiğinde erkek arkadaşını okulun seksi hemşiresiyle yatakta görünce dehşete kapıldı. Öğrencinin adı Lake'ti, lise son sınıf öğrencisiydi. Bir gün okul revirine yeni ve güzel bir hemşirenin başladığını duydu. Elini yaralamış numarası yaparak kliniğe gitti. Hemşire Mary onu sıcak bir şekilde karşıladı ve muayene yatağına oturmasını söyledi. Elini tutup kontrol ederken Lake abartılı bir şekilde acı çekiyormuş gibi bağırdı. Mary hemen özür diledi. Parmakları nazikçe avucunun üzerinde gezindi. Bu dokunuş Lake'i çok mutlu etti. Uzun uzun Mary'e bakarak revirden çıktı. Daha sonra kız arkadaşı Lucy ile derse girdi ama kısa sürede elinin ağrıdığını bahane ederek yeniden revire kaçtı. İçeri girdiğinde Mary'i yatağında uyuklarken buldu. Ona dikkatle bakmadan edemedi. Tam o sırada Mary uyandı ve ne olduğunu sordu. Lake ağrısının devam ettiğini söyledi. Mary tekrar kontrol etti ama hiçbir sorun bulamadı. Yine de Lake inatla tedavi istediğini söyledi. Mary de ona sahte bir ilaç verdi ve yatağa uzanmasına izin verdi. Üstelik onun için perdeleri de çekti. Bu sırada olanlardan haberdar olan Lucy öfkeyle revire gitti. İçeri girdiğinde karanlıktı. Perdeleri hızla açtığında nefesi kesildi. Daracık yatakta Lake, Mary'nin yanında yatıyordu. Mary'nin kaçamak bakışlarını gören Lucy olanları bir anda anladı. Hemen Lake'e kalkıp gitmesini emretti. Ardından Mary'e dönerek yaptıklarını ortaya çıkaracağını söyleyip onu tehdit etti. Bembeyaz kesilen Mary yere çöktü. Yalvarmaya başladı. Lucy ise ondan derhal istifa etmesini ve Lake ile bir daha asla görüşmemesini istedi. Öfkeden başka çaresi kalmayan Mary bu şartları kabul etmek zorunda kaldı.